Scroll nokta com nokta tr'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İlkay Zaman.
Merhabalar, ben Ender Yıldız.
Bugün ne var elimizde abi?
Zenfone iki selfie.
Selfie var. Evet. Ee, aslında fiyat performans açısından da herkesin merak ettiği telefonlardan bir tanesiydi. Ee, şimdi onun teknik detaylarını size yavaş yavaş istiyorsan Ender sen ver.
Hı hı.
Ondan önce de şu elimizde tuttuğumuz nedir diye sorar arkadaşlar söyleyeyim. Dışarıda artık çok çekim yapmaya başladık.
Evet.
Ee, başından beri yapıyorduk zaten de. Zoom'un I Q yedi ürünü telefonlar için, e, yani sadece iPhone'lar için, iPhone, iOS cihazlar için, iPhone, iPad, e, iPod gibi cihazlar için mikrofon.
iOS cihazlar için az.
Onu da zaten daha sonra performansı size detaylı incelemesini sunacağız arkadaşlar. Şunun ben başlığını takayım, üşümesin Ender.
Tamam.
Ondan sonra devam edelim.
Tamam mı?
Evet abicim, tamamdır. Devam edelim Ender Bey, devam edelim.
Tamam. Mik- mikrofonumuzu da kavuştuk.
Aynen.
Şimdi Zenfone iki ailesinin birçok modeli var. İlk çıkan dört gigabaytlık modelin üzerinden ekstra bayağı bir şeyler oldu. Aile genişledi, büyük ekranlısı, küçük ekranlısı, işte, e, lazerle kamera fonksiyonunun öne çıkanı karşımıza geldi. Hep ama Zenfone iki modelleri aslında uygun fiyatlıydı ve fiyat performans olarak dikkat çeken modellerdi.
Evet.
Yine o kriterler değişmiyor. Zenfone iki selfie ile beraber de aslında adından da anlaşılabileceği üzere ön kamerası kuvvetli, yüksek performanslı bir telefonla karşı karşıyayız.
Ön kamerası kuvvetli. on üç megapiksel. Teknik detaylara geçelim.
Teknik özelliklerine bakalım, e, hemen telefonun. beş buçuk inç bu telefon. Full H D, e, ekran çözünürlüğümüz var.
Full H D.
Platform olarak Qualcomm'un Snapdragon altı yüz on beş platformu kullanıyor sekiz çekirdekle.
Bu arada ekran kapasitif I P S, onu da söyleyelim.
Hı hı.
O detayı da verelim.
üç gigabayt sistem belleği var. otuz iki gigabayt depolaması var bizim bu seçeneği, e, incelediğimiz ama ikiye on altı olan versiyonu da varmış.
Artırılabiliyor.
İnternette öyle bilgiler var.
Evet evet doğru var.
Ee, microSD kart desteğimiz devam ediyor.
Yani,
Zenfone ikilerin diğer modellerinde olduğu gibi çift sim desteği yine modelde de devam etmekte.
tamam.
Ee, bunun dışında on üç megapiksellik iki kameramız var. Biri arka, biri önde.
Ana kamera on üç megapiksel, ön kamera da on üç megapiksel.
Hı hı. Geçtiğimiz gün incelediğimiz yani C beş Ultra gibi ön arka kamera arasında fiziksel olarak fark daha az.
Evet.
Onu söyleyeyim. Hani C beş Ultra'nın arka kamerası çok daha küçüktü.
C beş Ultra'nın ön kamerası bildiğin büyüktü yani.
Böyle leblebi kadar şeyi vardı.
Ha, kamera mı? Kamera mı çekiyorsunuz?
Kamera çekiyoruz teyze.
Nereye burayı?
Hı hı.
He, burayı.
He, gazeteni çekiyorsunuz. Şimdi bizi çekiyor mu?
Klozetten çekiyoruz teyze. Ha?
Bizi çekiyor mu?
Yok teyzeciğim, çekmiyor.
Keşke biraz beraber çekilelim.
Yok.
<laughs>
<laughs>
Yani bizi çekmesin. Hani köylüyle görer de. Çekmesin.
Yok yok.
Yok teyzeciğim yok, sıkıntı yok.
Ee,
Merak etme. Araya da böyle bir
Böyle ilginç bir <laughs> enstantane oldu bize de.
<laughs> teyze direkt kamera mı çekiyorsunuz diye çekiyoruz, konuşuyor ama bir yandan.
Evet tabii.
Kamera mı çekiyor? Yayına mı gidiyor?
Çok güzel. Canlı yayın mı bu? Hangi kanalda izleyeceğiz?
Abi kadının içinden gelmiş ya, enteresan.
Aynen. Ee, devam edelim.
Konuk aldık yayına.
Evet, böyle enteresan sürpriz konuklarımızla devam edeceğiz.
Teknik özellikleri sayıyorduk en son. Pil tarafına gelelim.
Evet.
üç bin miliamperlik pilimiz var. Arka kapak çıkıyor.
<clears throat> Tamam.
Pil de çıkıyor bununla beraber. Yani ikinci pil opsiyonumuz devam etmekte. Boyutlar ve tasarım itibariyle de Zenfone ikinin klasik çizgileri birebir bu modelde devam ediyor.
Aşılmamış, devam edilmiş. Peki şimdi Ender, yavaş yavaş fikirlerimizi söyleyelim.
Tasarımla başlayalım önce.
Tasarımla başlayalım.
Ya şimdi tasarım için söyleyebilecek çok fazla bir şey yok. Niye? Çünkü Zenfone ikilerin diğerleriyle de aynı.
Ben Zenfone'um diye bağırıyor aslında bakarsan ona.
Aynen.
Yani hiçbir farkı yok.
Hiçbir şeyim yok yani. O da Zenfone'du, bu da Zenfone'du. Hani kendisini ayırt ettirici özelliği ne? Ön tarafında ahizenin üstünde bu kadar şey olması.
Kamera olması.
Kamera olması. Yani ön kamerası çok rahat bir şekilde belli ediyor. Bir tarafında işte L E D flash var, çift L E D.
Aynen.
Yanında da ahizeyi görüyoruz. Ahizenin boyu da zaten L E D flash kadar. Yani küçük tutmuşlar.
Maşallah.
Bildiğin kamera sanki ahizeymiş gibi aslında kulağına denk geliyor.
Evet.
Ee, telefonun tasarım itibariyle. Bunun dışında işte o Zen çizgileri şu alt tarafta yine kendisini belli ediyor. Onu böyle dalga dalga yayılan.
Dalga, evet, böyle bir şey.
Aynen.
Kımıl kımıl mı diyelim ona, ne diyelim bilmiyorum ya.
Aynen öyle.
Değişik.
L G'deki gibi arka taraftaki tuşlarımız yine devam etmekte. Ama burada sadece ses açma kapama var.
Bir şey söyleyeceğim.
Güç tuşu yukarıda.
Ya ben bu arka taraftaki tuşa alışamadım ya.
Ses için iyi aslında.
Ya ses için olabilir, doğru söylüyorsun. Fotoğraf çekmek için de çok mantıklı.
Evet.
Ona da bir şey demiyorum ama oradan açıp kapatmak
Bak mesela ön kamerayla selfie çekerken de ses tuşu işe yarıyor.
çok mantıklı. Tamam, ona hiçbir şey demiyorum zaten.
Aha.
O zaten onun için doğru bir tercih ama güç tuşunun orada olması beni böyle alışamayacağım bir şeymiş gibi geliyor.
Evet. Güç tuşunun da orada olması. Tam ona...
Uğraşıyorum da çalışıyorum da ama
Ha, sana şöyle bir şey diyeyim. Zenfone beş, Zenfone ikilerde de güç tuşu yukarıda. Buna da alışamıyorsun. Şimdi beş buçuk inç telefon nasıl olacak bu?
evet. Değil mi?
Yani tamam şimdi basıyorum ediyorum da elimde bir tane poşet var, bir şey var.
Doğru. Elin, elin büyük, parmaklarının uzun olması gerekiyor falan yani.
Aynen öyle. Ha, şöyle bir opsiyonum var. Çift tıklayınca uyanıyor.
Hepsinde var zaten ya.
Uyanıyor.
Var.
Mesela e, ekranın bazı yerine çift tıklayarak kapıya da biliyorsun ama mesela menüyü açtıktan sonra çift tıklayarak şöyle mesela orta yerine ka- kapayamıyorsun mesela.
<clears throat> Her şeye ulaşabiliyorsun tabii doğal olarak.
O gitti uygulamayı çalıştırdı. Yine gidip üst tarafa bir yerlere bakayım ki şey yapınca bunun böyle bir yeri vardı ama bak şey yapmıyor.
Yok. Bulamıyorsun.
Anca şey olacak. Yani tuş kilidi aktif olacak ki üst tarafa bastığında tık tık ekranı kapatsın.
Aynen. Doğru.
Çok kullanışlı değil. Onu baştan söyleyelim. Ha, uyan.
Snapdragon altı yüz on beş ile ilgili konuşalım istiyorsan.
Ee, tamam Snapdragon altı yüz on beşte konuşalım. Bildiğimiz orta seviyenin en popüler işlemcisi. dört artı dört şeklinde çalışmakta. Birinci
Qualcomm bütün maaşları altı yüz on beşte mi ödüyor? Ne yapıyor acaba ya?
herhalde dört yüz on ve altı yüz on beşten çok şey yaptılar. Ekmek yediler.
Büyük para kazandılar, ekmek yediler.
Çok ekmek yediler.
Evet.
Ee, Big Little tasarımı devam ediyor. dört artı dört.
Tamam.
İşte hepsi A elli üç ama.
dört dört.
Bir işte bir
sekiz çekirdek ama dört tane, dört çekirdek Cortex A elli üç, dört çekirdek Cortex A elli üç farklı farklı şeylerde çalışıyor.
frekanslarda çalışıyor.
Frekanslarda çalışıyor.
Ee, bununla beraber hemen başka söylemediğimiz bir şey. Genel performans itibariyle yok yok altı yüz on beş için konuşuyorum.
RAM'den bahsettik. Aa, altı, pardon, özür dilerim.
Genel performans itibariyle Bütün uygulamaların altından rahatlıkla kalkabilecek bir platform.
Aynen öyle. Yani
İşlemci tarafında da, e, grafik birimi tarafında da Adreno dört yüz beş Full H D için çok şey değil.
dört yüz beş
Çok yüksek performanslı bir şey değil.
başarılı değil yani.
E, grafik çözümü değil. Onu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama birçok oyunu rahatlıkla kaldırabilecek. Onu da deneyeceğiz.
Evet.
E, bununla beraber e, Quick Charge gibi yeni teknolojileri Snapdragon altı yüz on beş platformu destekliyor. Bildiğin orta seviyenin aslında en mantıklı seçeneklerinden bir tanesi.
Bir tanesi olmuş, evet.
İşte karşıda ne var? MediaTek'in Helio X onu var. Yine sekiz çekirdekli. C beş Ultra'daki model.
Ha evet.
Yani bu segmentte aslında hep böyle sekiz çekirdekli A elli üç tasarımlarını görüyoruz.
Doğru.
O yüzden e, çok da fazla bir şey diğer Snapdragon altı yüz on beş telefonlardan farklı söyleyemeyeceğiz.
Doğru.
Doğal olarak aynı şeyleri biraz tekrarlayacağız. Yazılıma gelelim istersen.
Gelelim.
Bu Asus'un Zen U I arayüzünü ben çok fazla beğenmiyorum. Bana çünkü çok kalabalık geliyor. Şimdi birçok renkli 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 ikonlar falan böyle çok ön planda. Tamam, ana ekran için konuşursak eyvallah ama bir menüye giriyorsun, her şeyi klasörlemişler birader.
Biraz öyle bir enteresan bir tarzları var yani.
Yani böyle bir şey kafası var. Windows kafası mı diyeyim?
Derli toplu adamlar abi.
Çok derli toplu da yani her şey klasörlerin içinde.
Çok derli toplular.
Ya arkadaş baksana şuna. Yani ben burada yirmi tane ikon görmek istiyorum.
Aslında şöyle.
Şimdi on tane klasör girip her birinin içine girip neyin nerede olduğunu aramak zorunda olmamalıyım bence.
Ben, ben de onu sevmiyorum. Mesela ben ne yapıyorum?
Ha, çıkartabilirim şeyin içerisinden klasörün.
Tabii ki.
Eyvallah da uğraştırmasınlar beni yani.
Ben de mesela şöyle bir şey yapıyorum.
Ben şu arayüzü açtığım zaman biraz yoruluyorum yani. Bana...
Benim de ikonlarım hep her yerde geziyor ama mesela Apple ürünlerini şey yaptım. Nedir onun adı? Bir klasör yaptım ama onun dışında klasör yapmıyorum. Az yapıyorum yani.
Ya bunu bırak biz yapalım, anladın mı? Bir başlangıcında tutorial'da işte göster ki işte bak böyle böyle bir şey de yapabiliyorsun.
Tabii tabii aynen. Sana kalsın o iş. Tabii.
Adam istiyorsa yapsın. Çünkü ya bak mesela kutudan çıkarıyorsun. Hepsi, her şey klasör içinde ya. Her şey klasör, klasör içerisinde yani.
<laughs> Tutulmuş. <laughs> Ender tutulmuş direkt.
Tools'a giriyorsun, işte Play Store, telefonun ayarları, onlar bunlar. Ya ben telefonun ayarına girebilmek için niye üç tane şey klasör açıp ondan sonra şey yapayım ki?
Neden öyle bir uğraşım olsun yani?
Aynen, ya da üst taraftan bildirim çubuğundan gireceğim yani. Hayatını kolaylaştıran özellikleri var arayüzün ama olmayan yerleri de var. Ha, şu anda Android beş sıfır iki üzerinde çalışmakta. Onu da belirtelim ama alacak.
Marshmallow alacak. Evet.
Marshmallow alacak. O tarafta bir sıkıntısı yok. Kamera tarafına gelelim.
Tamam.
İki tane on üç megapiksellik kameramız var demiştik. Ön taraftaki kamera boyut itibariyle,
Ön kameradan selfie kamerası yani.
evet, selfie kamerası.
Selfie kamerası.
Boyut itibariyle yani biraz daha böyle şey geniş duruyor bak dikkat edersen.
Evet.
Ama fark C beş Ultra'daki gibi değil. Çünkü C beş Ultra'da leblebi kadar arkada lens vardı.
Doğru.
Bunda o sistem biraz daha gelişmiş. İkisi de on üç megapiksel, güzel fotoğraf çekiyorlar. Hani biz şu an gel senle çok aydınlık olmayan bir şeyde bir çekinek.
Çekinek mi?
Tabii ön kamerayı açmam lazım ondan önce. Ha, tabii şey falan da var. Yüz güzelleştirme vesaire seçeneklere.
O mümkün değil ya.
Ne yapsalar bizim yüzü güzelleşmez diyorsun. Timer var mı? Yokmuş.
Timer vardı ya demin.
Hayır yoktur. Ben açık olmayabilir. Şöyle seçelim.
Hiç poz veremeyen bir adamım ya. Ne e, şeyim.
Ha. Bakalım nasıl çıkmışız. Gayet aydınlık gördüğün gibi.
Yok, bu ışıkta bile bence gayet iyi yani.
Aynen. Siz de zaten gördünüz fotoğrafı. Gayet iyi.
O fotoğrafı paylaşırız zaten.
Hı hı.
Bir e, sizin için de şey olsun.
Referans olsun kıyaslamak için.
Referans olsun. Aynen.
Kameraları o yüzden güzel.
Güzel.
Ön kamerası da arka kamerası da birbirine çok yakın fotoğraf çekiyor. Ön kameranın lensi biraz daha büyük falan dedik ama arka taraf da birbirine benzer fotoğraf çekiyor. Yani orada bir şeyiniz yok. Ön kameradan arka kameraya geçtim. Kalitemde bir düşüş yaşandı diyebileceğiniz bir durum yok.
Asla yok, evet. Aynen.
Ee, bununla beraber başka kamera hakkında söyleyebilirim.
Hadi bataryayı eleştirelim.
İşte dur, çok eleştirmeyeceğim ama, değil mi?
Hain, hain direkt böyle. Yok canım, espri yapıyorum zaten.
Ee, hadi bataryaya <laughs> karşı konusunda şeyim.
<laughs> Direkt. RAM, RAM konuşalım istiyorsan.
RAM'le depolama konuşalım o zaman.
Tamam.
otuz iki gigabayt depolama ve üç gigabayt de sistem belleği bence çok düzgün, güzel tercihler olmuş.
Dahili bellek var. Evet. İkisi de tam oturaklı olmuş yani.
Aynen yani orta seviyenin de artık bu, çünkü bu seviyeye çıkması gerekiyor.
Güzel olmuş. Aynen.
Ve fiyata da çok yansımamış. Fiyatı son kısımda konuşacağız.
Konuşacağız. Mantıklı yani.
Mantıklı bir fiyatı var ürünün.
Aynen.
Ee, aslında orta seviyede C beş Ultra ile beraber en böyle dikkat çekici telefonlardan biri haline geliyor. İkisinin kendisi arasında avantajları, dezavantajları var. Oraya geliriz. Ee, ama teknik taraf biraz şeyde sanki Z-, e, Zenfone iki Selfie'de ağır basıyor. Tasarım tarafı da Sony'de basıyor.
Tasarım tarafı kesinlikle bence.
Hı hı.
Yani kararımı sorarsan Sony de ağır basıyor.
Kesin tabii.
Yani bu arada göreceli.
Tabii de metal gövde, şu plastik kapak falan onlar yani abi ben de açık bir şey söyleyeyim.
Tabii bu göreceli kavram. Bizim şeyimiz, fikrimiz tabii, o ayrı bir şey de.
C beş Ultra bu telefondan çok daha şık duruyor.
Tasarım olarak bence de şık duruyor.
Tasarım olarak çok daha şık duruyor.
Ama bunun üç gigabayt RAM'i var.
Tabii bunun üç gigabayt, otuz iki gigabayt depolaması var.
otuz iki gigabayt depolaması var.
Çift sim desteği var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok
Basıldık. Ee,
herkesin işine yaramasa da yaş-, yarayan adamın da çok işine yarıyor.
yarayabilir. Onu sırf onun için telefon alan adamlar var.
Var, doğru.
Yani açıkçası.
E, üç bin miliamper yine biraz daha olsa, bir tık daha olsa kafa kafayalar ama bu telefon beş buçuk inç, onu unutmamak lazım.
Orada kafa kafayalar zaten. Evet.
O altı inç.
altı inç o phablet. Bu, bu oraya gelememiş.
Evet, o phablet artık kategorisine giriyor.
Ama beş buçuk inç. Bence beş buçuk inç daha ideal.
Evet, daha kullanışlı.
Bana sorarsanız yani.
Boyut itibariyle daha kullanışlı.
Yine dediğimiz gibi göreceli bizim fikirlerimiz tabii herkese göre değişir. Ee, o zaman
Kapasitif şey, ekran altında kapasitif tuşlar var. Sanal buton yok.
evet, o güzel abi.
Bu da bence bir tercih kriteri olabilir.
Bence de çok güzel bir şey. Ben sana sanal tuş olayı ı-ı, zor.
Ben de çok sevmiyorum.
Çok zor abi. Uygulama içinde falan çok sıkıntı çıkartıyor. Oyunda, uygulama içinde falan.
Aynen.
Bataryası üç bin miliamper ender.
Hı hı. Bir buçuk gün,
Ee, beş buçuk inç kapasitif ekran için
bir buçuk gün götüren, ortalamada bir buçuk gün götüren bir bataryası var.
oturaklı olmuş. Öyle söyleyeyim. Yani
Evet, yani kararını bir günü dolu dolu yaşatıyor size.
yaşatır. Aynen. Aynen.
O konuda sıkıntısı yok.
Ya beş buçuk inç telefon için mantıklı yani.
Evet, e, mantıklı. Oyun performansına gelelim biraz.
Tamam.
Şimdi Full H D dedik. Snapdragon altı yüz on beş ve Adreno dört yüz beş ile beraber çok da şey değil. Hani bomba ikili olmuyor, onu söyleyebilirim. Mesela yeni çıkan oyunlardan biri Need for Speed No, No Limits. Dün bu oyunu biraz eleştirmiştik biliyorsun kötü grafiklerinden dolayı.
Evet.
Yine şey
Yalnız arkadaşlardan bir tanesi yoruma şey yazmış. Siz bir de onu iPhone'da oynayın.
Kararınızı öyle verin falan demiş.
Doğrudur ama bir bak, bir bak.
Ben oynayacağım. Fırsat olmadı. İndireceğim, oynayacağım yani.
Bir bak ama sonuçta bizim e, test ettiğimiz hali kötü.
Bakacağım. Yani bizim, bizim gördüğümüz hali kötü aynen.
Yani Android'deki versiyon için kötü. Ona diyecek bir şey yok. Ha, oyunlar iyi çalışıyor. Yer yer ama hani şeydeki MediaTek'in Helio X ondaki gibi şeyi görüyorsun. Bu çözünürlüğün bu grafik birimine yer yer ağır geldiğini görüyorsun. Kalabalık sahneler, işte detayların yüksek olduğu şeylerde anlık kare düşmeleri yaşanıyor. Ama genel den- deneyimi çok bir şey etkiliyor mu, fark ettiriyor mu dersen etkilemiyor.
Etkilemiyor.
Ama böyle ince ufak detaylara takılan adamlarsınız. Bu şeyleri, ufak takılmaları, yavaşlamaları gözünüz yakalar.
Aynen.
Onu söyleyebiliriz.
Söylemediğimiz bir şey kaldı mı genel olarak?
Fiyata gelelim.
Heh, onu diyecektim yani, kaldıysa ondan devam edelim, yoksa fiyata gelelim.
Aynen. Ha. Teknik olarak aslında söyleyebileceklerimiz bu kadar. Fiyatı bin iki yüz doksan dokuza çıktı.
bin iki yüz doksan dokuz
bin iki yüz lira bandına kadar bulunabiliyor. bin iki yüz elliler falan çok rahat var.
bulunuyor. Evet. Aynı segmentte karşısına koyabileceğimiz özellik anlamında C beş Ultra'nın da fiyatı aynı aslında.
Evet.
Ender şöyle bir şey yapalım bir sonraki videoda. C beş Ultra ile e, Zenfone Selfie'nin ön kameralarını bir video çekelim, kısa bir video.
Sa- sadece ön kameraya ait.
Yani deneyim videosu olsun.
Tamam. Anladım.
Ön kameralarıyla aynı anda bir video çekelim.
Tamam. Olur. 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 Güzel olur.
Hani ikisi de on üç megapiksel sonuçta.
Hı hı.
Ebatları, fiyatları, teknik anlamda da çok yakınlar birbirlerine. Çok az şeyler var. Farklılıklar var.
Hı hı.
Bir RAM'de fark var, depolamada fark var. Geri kalanlar hemen hemen aynı gibi. Yani
İşlemci farklı, ekran farklı ama yani segment aynı telefon.
ya segment, onu, onu demek istiyorum.
Yani yaptığı iş aynı.
Yani biri burada, biri burada değil.
Yaptığı iş aynı. Değil. Yok. Değil.
Onu demek istiyorum yani.
Değil.
İkisi de selfie telefonu için üretilmiş.
Evet.
Şimdi
bin iki yüz elli lira diye varsayalım.
bence fiyat performans açısından iyi.
Çok iyi. Yani donanım olarak RAM, RAM bence bir Android telefondaki en kritik değerlerden bir tanesi.
Ger- gerçekten iyi yani. RAM bütün telefonlarda kritik değer.
Kesinlikle öyle de yani şey şimdi Apple'da yapabileceğim bir şey yok zaten, mecburen alıyorsun.
Aynen.
Ama Android'de seçme şansın olduğu için, alternatiflerin olduğu için aynen.
Çok geniş. Alternatif çok geniş.
Orada farklı opsiyonlar bir anda ortaya çıkmaya başlıyor. Hani donanım olarak sunduğu özelliklere baktığında bu fiyata neredeyse orta seviyede en gray, gray'i saymıyorum, kesinlikle saymıyorum. En uygun e, modellerden bence bir tanesi. Çünkü üç gigabayt bellek bir telefonun kullanım ömrünü çok fazla arttırıyor. Hani bir sene sonra yavaşlamaya başlayan
Böyle yerde de video çekerken sağdan soldan ulan üstümüze mi geliyorlar falan diye böyle bir göz takılıyor değil mi yani?
aynen. E, üç gigabayt RAM bence bir telefonda artık orta seviyede olmazsa olmaz.
Evet.
Bu önemli. otuz iki depola, gigabayt depolama da zaten birçok kişi için S D kart ihtiyacını bile ortadan kaldıracaktır.
beş buçuk inç ve üzeri için üç bin miliamper bataryanın bence mecburi olması lazım.
Minimum artık. Evet, minimum, evet, minimum beş buçuk, beş buçuğun üzeri
Yani minimum, tabii minimumdan bahsediyorum. beş buçuk ve üzeri için üç binin yasallaştırılması gerekiyor hatta, öyle söyleyeyim yani.
ka-, kanun çıkartsınlar bence.
üç bin bir diyecekler hatta yani. üç bini geçeceksin bir de olsa diyecekler yani. Bunun olması gerekiyor bence.
Aynen, bence de yapmalı. Çünkü pil herkesin işine yarayan ortak payda.
Abi şu anda pil zaten akıllı telefon kullanımında, mobil kullanımda hayat demek yani.
Evet, kesin.
Su gibi, hava gibi bir şey yani.
Telefonun kralı olsun.
Ne olur kapalı olduktan sonra ya su gibi bir şey yani.
Pil olmadıktan sonra ha. Evet, kesinlikle.
Nefes gibi bir şey yani.
Ve bin iki yüz liraya da çok iyi bir donanım imkanı sunuyor, zenginliği.
Aynen. Aynen.
Ha, tasarım olarak Zenfone iki, Zenfone iki diyeceğim.
Hiçbir şey fark etmiyor arkadaşlar. Tasarım olarak aynı. Zenfone yani.
Yani, yani Zenfone tasarımını beğenmeyen insanlar var. Sonuçta bu göreceli de bir kavram. Ben de çok hani bay-, bayılmıyorum. Şu niye bayılmıyorum? Şu üstteki tuşa ayar alıyorum. O, ona yapacak bir şey yok.
Tutuldu. Klasörleme olayına tutuluyorsun.
Evet, o arayüzün
Ben de ne sevmiyorum? Arkada kavis sevmiyorum.
o ben onu seviyorum biliyor musun? Eli böyle güzel doldurtuyor telefon.
Abi kavun gibi koyuyorsun böyle bir kavun gibi sallanıyor yani. Ben onu sevmiyorum. Koydum mu dursun abi yani.
Ağırlığı olsun diyorsun masada.
Ha ağırlıktan değil abi, hoşuma gitmiyor.
Hayır, ağırlığı derken öyle şey tam.
G dört de öyleydi mesela. Böyle dingilliyor böyle hani böyle bir acı yatmaz gibi, anladın mı yani?
Ha, Hacı yatmaz gibi. Bir sağa bir sola yat.
Çok gerekli bir şey değil bana göre tabii, benim fikrim.
Ha, ben mesela eldeki tutuş hissiyatını, o arkadaki kavisini seviyorum. Ben elimi daha iyi doldurduğunu düşünüyorum açıkçası ama bu şey.
Aynen.
Tabii bunların hepsi göreceli şeyler. Zevk yani.
Bizim fikirlerimiz arkadaşlar bunlar, aynen öyle.
Evet, bu kişisel fikirlerimiz.
Evet.
Ha, fiyat performans olarak son baktığında da
Genel olarak toparlayacak olursak benim fikrim ki herhalde ortak fikrimiz, bu fiyata fiyat performans açısından çok iyi abi.
evet.
Yani fiyat performans, fiyat performans olarak değerlendirmek gerekirse ben yüz üzerinden seksen veriyorum.
Grey'i saymıyoruz. Ben de seksen alır. Yani sırf fiyat performansı yüz üzerinden puan vereceksek seksenden fazla bile alabilir bence.
Evet.
seksen beş bile alabilir.
Aynen.
Toparlayalım o zaman. Biz beğendik telefonu.
Toparlayalım.
Siz de yani teknik olarak telefon zaten başarılı. Tasarımı belki seçme konusunda size hani şey yapabilir. Bir soru işareti olabilir.
Orada belki bir evet satın alma kriteriniz belki orada biraz sapabilir.
Evet, tasarım olabilir. Benim hoşuma gidiyor derseniz gidin alın. Memnun kalacağınıza eminiz. Çünkü bu fiyata en iyi alternatiflerden birini sunuyor.
Bence de.
Ha, tasarım benim hoşuma gitmedi ya ben bunu çok beğenmedim dersen de farklı alternatifler var orta seviyede. Onlara yönelebilirsiniz.
Bir sürü alternatif. Yani olay Android olunca zaten sürüyle var.
Tabii. Sürüyle alternatif oluyor.
O zaman Ender Bey'e çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Zevkti benim için.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.